Ordu Tunalar Servisinden herkese merhabalar. Ben servis danışmanı Kerim Nevzat Çelik. Sizlere araç kabul ve teslimat süreci hakkında bilgilendirme yapacağım.
Araç servise girdiği anda siz değerli müşterilerimizi servis danışmanımız karşılar. Araca kağıt paspas ve koltuk kılıfı koyulur. Gerekli dezenfeksiyon sağlanır. Direksiyon simidi streç film ile kaplanır. Servis danışmanı araca Rapid Check cihazını bağlar. Bu cihaz araç için bilgilerini Tofaş'ın bayi otomasyon sistemine aktarımını, ayrıca anlık arıza ve bildirim tespitini sağlar. Siz kıymetli müşterilerimizin aracı ile alakalı istek, şikayet ve önerileri servis danışmanı tarafından dikkat ile dinlenip kayıt altına alınır. Yapılacak işlemlere göre siz değerli müşterilerimize ortalama fiyat bilgisi ve bekleme süresi belirtilerek bekleme salonuna uğurlanır. Atölye şefi aracı uygun bir istasyona götürür. Araçlarınızda kullanılacak parçalar için orijinal parça garantisi, teknisyenlerimizin aldığı sürekli ve donanımsal eğitimler ile teknik ve eğitimli personel kadromuz tarafından aracınızın dikkatlice kontrol, bakımı ve tamiri sağlanır. Servisimize gelen her araç, servisimizdeki işlemler tamamlandıktan sonra yıkamaya alınır. Yıkamaya alınan araçların dış ve iç temizliği gerçekleştirilir. Bu işlem tamamen ücretsizdir.
Sizler de Fiat Tunalar yetkili servisinin ayrıcalıklarından faydalanmak istiyorsanız bayimize bekliyoruz. Hoşça kalın.